Bak salakhanaya bak, salakhanaya bak, salakhanaya bak, salakhanaya bak. Bak işte o da ona özeniyor bak şimdi. İzliyor. Zeus. Çık sen de çık hadi çık. Çık sen de çık yukarı. Kuş yakalayacak. Tilki in aşağı. İn. Ne işin var dalda? Babasının ağzına tükürdüm çabuk. Görmeyeceğim bir daha. İn aşağı. Bakma suratıma. Lan hepiniz ayrı bir dert oldunuz lan. Sen ne yapıyorsun burada? Gel buraya. Kop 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 kop. Çık. Uy senin göbüşünü yedim göbüşünü. Güneşleniyor mu benim kuzum? Güneşleniyor mu benim kuzum? Yatışa bak. Yatışa bak Allah aşkına. Kurban olurum seni yaradana. Tamam biz muhtarlığa ağzayız da sen gidip adamın kağıdını yırtmaya hakkın yok. Oğlum o kağıt benim kağıdımmış. He? Sen kargayla işbirliği mi yapıyorsun lan benim? Oh canım benim. Özür dilerim. Nereye gitti lan? Nereye gitti? Olaya bakar mısın ya? Besle kargayı oysun gözünü. Bak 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 hareketlere bak Allah aşkına. Büyümüş de karga kovalıyor. O da ona dalga geçiyor. Yalnız Zeus. Benim posterimden uzak dur. <laughs> Allah aşkına. Evet arkadaşlar. Ağza. Gerçi muhtarım böyle bir resim koymuşsun ki kaçkın gibi gözüküyorum. Söylemedim ama neyse.